Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün zengin ve fakir beni böyle garip bir yere getirdi. Vallahi nereye geldim ben anlayamadım.
Oyun oynayacağız kardeşim ya altı üstü. Sen de ne ağlak çıktın ha?
Ne oyun oynayacağız kardeşim? Baksana buraya, neredeyim ben? Garip bir yerdeyim böyle.
Birader bugün tek blok oynayacağız seninle.
Tek blok mu? Ne tek blok kardeşim ya? Arkadaşlar zengin ve fakirle adada mahsur kaldık. Hadi bize yardım edin. Videoyu beğenen herkes adadan kurtulmamıza yardım eder. Hadi bakalım arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Allah Allah arkadaşlar, neden bahsediyor bunlar?
Birader bugün zengin fakir tek blok oynayacağız seninle. Görmüş olduğun bu bloğu kıracaksın kardeşim. İçinden zengin ve fakir bloğu çıkacak. O blokta ister benden ister zenginden alışveriş yapabileceksin. Ama uyarayım kardeşim. Bende fakir eşyaları var.
Bende de zengin eşyaları var kardeşim, oldukça pahalıyım ben.
He, anladım ben. Tamam o zaman öyle yapalım birader. Şimdi ben bu bloğu kıracak mıyım yani?
Aynen öyle kardeşim, kıracaksın o bloğu.
Tamam bakalım öyle yapalım o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar, kıralım şu blokları, toplayalım. Allah etrafa düşüyor bu. Ben ne yapacağım birader ya? Böyle etrafa düşecek mi bunlar?
Birader bende çimenler var. İstersen gelip adını büyütebilirsin.
Çimenler mi var? Tamam birader o zaman hemen bekle, hemen geliyorum oraya. Biraz çimen alayım, şu adayı büyüteyim bari arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani, böyle hep dışarı dökülüyor. Şöyle şunları alayım bakayım ben şöyle, tamamdır. Şurayı şöyle hemen genişletelim bakalım arkadaşlar. Gidelim fakirden biraz alışveriş yapalım bakalım. Fiyatlar neymiş onu da öğrenelim bakayım. Merhaba kardeşim, geldim.
Çok konuşma be birader.
Tamam ya, ne kızıyorsun? Şöyle alayım bakayım, yapalım alışveriş. Oha birader, doksan altı tane zengin fakiri bloğu istiyorsun. otuz iki tane çimen için. Çok pahalı değil mi?
Birader adadayız işte. Ondan pahalı yani, kusura bakma.
İyi tamam birader, ben gidip doksan altı tane hemen kasıp geliyorum. Şöyle arkadaşlar, şöyle şu bloğu şöyle hemen kıralım bakalım. Odayı genişletmek bile pahalı ya arkadaş. Böyle iş mi olur? Şöyle şunları alalım. Allah her yere dökülüyor ya. Neyse şöyle alalım bakalım şunları. Şöyle kıralım kıralım kıralım. Bu odayı var ya ben öyle bir geliştireceğim ki bu oyunun birincisi olacağım kardeşim. İnşallah toplayabilmişizdir. Etrafa düştü ama yapacak bir şey yok yani. Şöyle alalım bakalım. Hadi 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 be hadi be, tamamdır. Oldu herhalde arkadaşlar. Şöyle bir şu yolu tekrardan yapalım, aşağıya düşmeyelim. Tekrardan geldim kardeşim, bu sefer alışverişimi yapacağım ben.
İyi bakayım birader, hadi yap alışverişini.
Şöyle ben alayım bakayım kardeşim. Ah tamamdır, aldım da bütün her şeyim de bitti ya. O kadar saat uğraştım ya. Şöyle adayı bir genişletelim arkadaşlar öncelikle. Şöyle şuradan başlayalım bakayım. Şöyle adamızı birazcık genişletelim arkadaşlar ki etrafı şu bloklar düşmesin. Zengin fakir bloğu düşmesin. Ben de kolayca hemen yakalayabileyim ve adamızı daha da geliştirelim. Şöyle ilerleyelim bakalım. Şurayı şöyle kapattık. Tamamdır. Artık herhalde daha büyük oldu yani.
Oğlum hep fakire niye gidiyorsun? Bende ne güzel eşyalar var.
Tamam birader, sendeki eşyalara da bakarız şimdi. Ama oraya ben birazcık böyle para dolu gelmek istiyorum. O yüzden biraz blok kasayım, bekle kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle biraz daha blok kasalım. Şimdi etrafa dökülmezler artık. Aynen böyle bu şekilde çok hızlı bir şekilde bir sürü para kazanabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle kazalım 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 kazalım. Gidip hemen zengine alışveriş yapacağım arkadaşlar. Bakalım zengine neler varmış. Zenginde bayağı zengin eşyaları var diyorlar. Öyle mi, doğru mu? Gidip bakacağız arkadaşlar artık. Şöyle hadi bakalım şurayı da kıralım kıralım kıralım. Kırıl be artık ya. Her yere kırdım canım. Allah yanlışlıkla burayı da kırmışsın. Şurayı da şöyle düzeltelim bakalım. Artık kıramayız arkadaşlar. Çok iyi.
Şuraya şöyle biraz daha kıralım. Bir sürü paramız oldu. Şimdi gelip senden alışveriş yapabilirim kardeşim. Bekle, geliyorum oraya.
Hadi be birader, ağaç oldum ya.
Tamam tamam bekle kardeşim, bekle, geliyoruz işte ya. Abartma sen de. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş gidelim, düşmeyelim he. Geldim kardeşim geldim, merak etme. Bakalım sana neler varmış. Oo birader sendeki eşyalar amma pahalıymış be.
Dedik ki oğlum işte zenginler alışveriş yapabilir burada.
Anladım anladım tamam. Şöyle ben bir şey alabiliyordum sanki sana. sekiz tane elmas alabiliyorum kardeşim, güzel. Ama başka bir şeye param etmiyor. Oo bu su çok önemli. Kendime su almam lazım. Aşağı düşersem suya tutulur, yere yukarı çıkabilirim.
İstersen tarlada yapabilirsin. Fakirde tohumlar var.
Fakirde tohumlar mı var? Tamam kardeşim, ben ondan da tohum alır. Buraya güzel bir yerleşim yeri yaparım. Fakir kardeşim sende tohumlar varmış ya, doğru mu?
Evet birader ama biraz o da pahalı yani.
Bu ne oğlum böyle ya? Adadaki her şey pahalı mı olacak? Şöyle bakalım. Aa tohumlar tamamdır. Şundan bakayım. Aa evet, tohum için bu e, çapayı da almam lazım benim. Evet çapayı da almam lazım. Hemen biraz çapa için de şurada çalışalım bakalım arkadaşlar. Şöyle kıralım bakalım her yere, kıralım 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 kıralım. Arkadaşlar tohumumuzu aldık. Şimdi buradan biraz daha bir şeyler kastıktan sonra buraya güzel bir yerleşim yeri yapacağız. Hadi bakalım şöyle kıralım arkadaşlar. Biraz daha kastık mıydı var ya, tamamıyla zengin olacağız ya. Artık fakirle işimiz kalmayacak. Gidip zenginden alışveriş yapacağız. Onda daha güzel eşyalar var. Şu sakın fakir duymasın.
Birader ben duyuyorum, ayıp oluyor yalnız, haberin olsun.
Tamam be kardeşim ya, senden ne alışveriş yapacağız merak etme. Şey yani daha az alışveriş yapacağız ama olsun yani, yine de yapacağız. Şöyle biraz daha kırdık mıydı buradan tamam olacak kardeşim. Hemen geliyorum, bekle yani. Şu düşenleri de alalım bakalım şöyle. Geliyorum fakir, geliyorum kardeşim. Bakalım senden neler alabiliyoruz. Şöyle birazcık ben odun alayım. Oo bayağı pahalıymış. Ondan sonra bakalım arkadaşlar ne varmış. Şöyle tohum aldık zaten. Bir tane bu çapadan alalım. Bir tane de böyle evimiz için cam alacağız arkadaşlar ama cam biraz pahalıymış. Onu buradaki çim bloklarından alabiliyormuşuz sadece. Şöyle o zaman ondan da birazcık alalım arkadaşlar. Elimizde çok az çim bloğu kaldı. Tamamdır, eyvallah kardeşim, güzel bir alışverişte.
Önemli değil kardeşim, yine bekleriz.
Geleceğim birader, geleceğim, merak etme. Ben şöyle bir gideyim artık şuradan. Şöyle adamızı arkadaşlar birazcık daha büyüttük müydü? Vallahi işimiz tamam olacak. Şuraya doğru ben büyüteyim şöyle arkadaşlar. Şurada elimizde kalan son çim bloklarıyla şöyle büyütelim arkadaşlar burayı şöyle. Tamamdır. Birazcık burayı tarıma elverişli alan yapalım arkadaşlar. Çünkü burada tarım yapacağız. Şimdi gelip zenginden de birazcık su alacağım ben. Ondan sonra arkadaşlar var ya mükemmel bir şey olacak ya. Anlatamam yani, yaşarsınız sadece arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım, siz de videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar ki buradaki hemen tarlalarımız hızlı hızlı büyüsün, ekin yapalım. Hadi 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 bakalım. Şurada şöyle kıralım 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 kıralım. Kırıl be kardeşim ya. Amma da çok eşya kırdık ha. Şöyle şurayı da az daha kırdık mıydı? Vallahi şöyle bir toplayalım bakalım, yeterli mi? Hala adadan düşüyor arkadaşlar. Adayı biraz daha genişletmemiz lazım. O yüzden fakirle biraz daha işimiz var yani. Ama olsun, ben yine de gidip zengine biraz alışveriş yapacağım.
Oo birader bayağıdır yüzünü göremedik senin de he.
Yani kardeşim adayı genişletmekle uğraşıyordum ama olsun yani, yine de hızlı hızlı geldim yani. Bu kadarı bile başarı değil mi oğlum? Yani bu oyunu ben yeni oynuyorum.
Evet evet birader, diğerlerinden daha başarılısın. Tepegöz hemen aşağı düşmüştü.
Oğlum Tepegöz buradan tabi aşağı düşecek, bir tane bloğu koymuşsunuz adama. Neyse dur bakayım sana ne eşyalar var ona bir bakayım ben şöyle.
Allah, burada elmas şeyler var arkadaşlar, zırhlar var. O yüzden onları şimdi almayacağım ben. Bir tane at almak istiyorum ama o da çok pahalıymış arkadaşlar. Şöyle biraz elmas alalım bari biz. Şöyle bir tane de şuradan şundan alayım bakayım arkadaşlar. İstediğimi aldım sonunda ama biraz daha lazım. O yüzden biraz daha elmas almam lazım. Birader sen de amma pahalısın ya. Alamıyorum oğlum ya. Ekonomim yetmiyor.
Oğlum ekonomi yetmiyorsa niye bana geliyor? Arkada fakir var.
Tamam, arkada fakir var kardeşim de yani şimdi adama ayıp olmasın diye söylemiyorum da onun eşyaları çok dandik. Benim işime yaramıyor yani.
Vallahi birader biz de paralar böyle yani. İstersen gel istersen gelme.
Amma cimriymişsin ya sen de. Azıcık indirim yapsan olmaz mıydı? Neyse gidelim bari arkadaşlar. Suyumuzu da aldığımıza göre şuraya arkadaşlar küçücük bir tarla yapalım hemen. Sonrasında fakirden aldığım şu odunlarla var ya, şuraya küçücük şöyle bir kulübe gibi ev yapacağım kendime. Tabi biraz daha çimen almam lazım. Şöyle gideyim hemen biraz daha çimen alayım. Kardeşim merhaba, tekrardan ben geldim. Birazcık şöyle çimen alacağım. Çimen de bayağı aldım ya sanki. Hiç yetmeyecek gibi. Neyse şuraya hemen bir ev yapayım ben. Şöyle evimizin biraz temelini attım arkadaşlar. Ben şöyle biraz da şöyle yükseltelim hemen evimizi şöyle. Tamamdır. Şöyle başımızın üstüne küçük çatı gibi bir yerde yaptım böyle, tamam olacak arkadaşlar. Ondan sonra ben şuraya ekinlerimizi ekebiliriz. Başım sığıyor ya artık, evimden başka hiçbir şey istemem ben. Şuraya da şöyle manzara için küçücük bir tane pencere yapalım bakalım arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Manzaramız da manzaraya. Neyse artık oraya gider kendimiz manzara yaparız. Artık şimdi şuraya ekinleri ekme vakti geldi arkadaşlar. Şuraya şöyle yiyeceğimizi içeceğimizi ekmek için şuraya şöyle ben tohumları bir ekeyim arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şöyle şurayı da kıralım bakalım. Buraya da suyumuzu şöyle yerleştirelim. Ekinlerimiz suyunu buradan alsın. Daha ne yapacağım ya? Başımı sokacak evimi yaptım, yemeğimi yaptım. Başka ne kaldı ki?
Kardeşim zenginde at var, gidip bir de at al istersen.
Vallahi at yazık kardeşim, burada seni bekliyor.
At mı var? Hemen geleyim bakayım kardeşim şöyle ata bir. Oha, at çok pahalı kardeşim. Nasıl alacağım ben bunu? Az indirim yap.
İndirim yok kardeşim, alacaksan böyle al. Ama adamda bir at olsun yani.
İyi tamam bakalım arkadaşlar, gidip bir de at alalım o zaman. Şöyle biraz daha kazalım. Arkadaşlar at için şöyle ben birazcık daha kazmaya başladım. Çünkü yani atım olmasını istiyorum. Burada artık atı nereye kadar süreceksen bilmiyorum ama olsun yani. Yalnız kalmayayım, konuşacak birisi olsun benimle. Benim de evcil hayvanım artık at olsun yani. Diyecek bir şey bulamadım. Şöyle şunları toplayalım bakalım arkadaşlar yani. Başka bir şey kalmadı herhalde etrafta. Gidip şimdi atımı alabilirim. Şöyle gidelim bakalım. Merhaba birader, ben geldim. Atı alacağım ben. Şöyle birazcık elmas alalım arkadaşlar. Şimdi bu aldığımız elmaslarla da bir tane at alalım bakalım. Aha, vallahi at aldım.
Helal be kardeşim, atın da olduğuna göre artık zengin bir adamsın sen. Artık sana indirim yapabilirim.
İndirim mi? Şimdi mi kardeşim? Ulan o kadar yer yaptım ya. Şimdi mi indirim yapılar?
Ne yapayım birader, at almazsan indirim nasıl yapayım ben sana? O kadar on altı elmas yani, çok pahalı oğlum. Atı alabiliyorsan zenginsindir.
İyi bakayım, anladım tamam ya. Allah Allah, ne manyak kafalar var burada ya. Şöyle ben şu atımı şuraya bir koyayım arkadaşlar şöyle. Vallahi koydum. Ata bak ya, çok iyi bir atım oldu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da yavaştan burada sonuna gelelim artık. Zengin fakir tek bloğunu oynadık. Vallahi bayağı da eğlenceliydi. Baksanıza atım oldu. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım kaktüs adam ailesi, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.